Ali Yıldırım ve Şengül Hanım stüdyomuzda. Aslında her şey Halil Bey'in programa başvuruda bulunup eşi Şengül Hanım'ı aramasıyla başladı. Eşinin sosyal medyada tanıştığı biriyle kaçtığını söylemişti. Şengül'ü bulduk. Bulunca da Ali çıktı. Ali çıkınca da eşi Nuray ortaya çıktı. Aslında bir aile dramı da bir faciası da var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Düşündünüz mü Ali Bey?
Esra Hanım, düşündük. Yarın mahkememiz var. Boşanacağız.
Nuray Hanım'la evet.
Evet.
Boşanma konusuna başvuruda bulundu.
Çifte tellimizi atacağız. Bu olay burada kapanacak. Yayın.
Bitiyor 8 yıllık evlilik.
Evet.
Ne kadar kolaymış değil mi?
Ölmüş de olmuşa çare yok Esra Hanım.
Anladım. Ama olmuşu ben oldurdum da o yüzden diyorum.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Siz gruplarda gezerken aklınıza gelmedi. Gideyim boşanayım, hoşlanmadığım, sevmediğim biriyle aynı evi paylaşmayayım demek.
Ben kendisine söyledim.
Boşandıktan sonraki ilk planınız nedir Şengül Hanım'la ilgili?
Yani bir süre sonra evlenmek yani.
Evlenmek.
Yani.
Bu kadar hızlı kaçıyorsunuz da niye evliliği bu kadar uzatıyorsunuz?
Bu kadar yani şimdi şöyle diyeyim. Erkek çabuk evlenir ama bayan 6 ay süreli.
Ne?
Erkek çabuk evlenir.
Evet.
Bayanın da evlenme süresi bildiğim kadar 6 ay.
Niye?
Boşanması.
Hayır, siz kaçtınız ya beraber daha evliyken.
Evet.
Hiç kural mural tanımadınız.
İddet müddetinden bahsediyor.
Anlıyorum ben de işte şey demesi lazım bana.
Yani evlilik TMK'nın işine yarayan şeylerini biliyor yalnızca.
Şengül evliyken ben onunla evlenemem. Hayır, Şengül evliyken ben evlenemem demesi lazım. Ben bunu duymak istiyorum.
Esra Hanım, Şengül Hanım boşandıktan sonra zaten devlet resmi de bayanın evlenmesi 6 ay. Evlenemiyor.
Ali Beyciğim onu ben biliyorum. Ama siz boşansanız da hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu söylemek istiyorum size.
Evet. Onu yapamıyorum, doğru.
Niye? Niye yapamıyorsunuz?
Niyesi yok. Niyesi yok Esra Hanım.
Bak kaçmak kadar kolay değilmiş değil mi?
Yani sadece bir tek ben kaçmıyorum ki Esra Hanım. Yani bu işi, yani buraya gelenlerin çoğu zaten kaçıyordur.
Kim kaçıyor? Hep mağdur insanlar geliyor buraya.
Yani sadece ben kaçmıyorum ki.
Sizin Nuray Hanım da buraya gelebilirdi.
Ben yurt dışına kaçmıyorum Esra Hanım. Ben Türkiye'nin her tarafında oluyorum yani. Kaçacak yerim yok ki benim zaten.
Anladım. Kaçmanız da zaten 7 gün sürdü.
Kaçsam nereye kaçacağım? Zaten beni buldular, buraya getirdiler.
He?
Nereye kaçacağım ben daha?
Ya. Hiç sıkılmıyorsunuz ha?
Sıkılacak bir şeyim yok.
Anlat.
Sıkılacak bir şeyim yok benim.
Ay Nuraycığım yarın
Yarın çifte tellim var yani. Başka bir şeyim yok yani.
son gülen iyi güler. Zaman.
Onu Allah bilir Esra Hanım. Ben bir şey diyemem.
Nasılsınız Şengül Hanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim. Bugün biraz daha mesafeli oturuyorsunuz. Koltuğun ucuna doğru. Onu fark ettim.
Yok.
Hayır hayır yani o da bir şey. Neden?
Bu süreci nasıl değerlendirdiniz? Ne düşündünüz?
Ya Esra Hanım şöyle, geldiğimden beri Ali'nin ben hep yalanlarını gördüm. Yakaladım. Yalanlarla beni hani şey yaptı. Ben de o an zaten biraz bayramda çoluk çocuk hani şey yapıldıydı.
Hı hı.
Üstüme gelindi ya. Hani kafam bunaldı, aklım karışıktı.
Ali'nin hangi yalanlarını yakaladınız?
Ali'nin çok...
Yani şöyle, size kaçarken ne dedi?
Ya adı biz hani Face'te biz bunu İstanbul Serdar biliyorduk. Ali olduğunu bilmiyorduk.
Siz canlı yayında benim sayemde mi öğrendiniz?
Hayır, ablasından öğrendim. Telefonu arıyordu bunu. Ali diye telefondan gördüm ben onu.
Evet. Siz ama Serdar diyordunuz.
Evet, Serdar diye biliyorduk.
Sizinle kaçtığı gün kendi ya sen İstanbul'u, Facebook'taki İstanbul'u Serdar'a kaçtın ama merhaba Şengül Hanım ben aslında Ali Yıldırım'ım demedi mi?
Demedi.
Demedi.
Söylemedi bile. Ben soruyorum, sondan geri söylüyordu.
Birinci yalan adı.
Evet.
İkinci yalan?
İkinci yalan işte sen bin gel. Hani ben gelemeyeceğim dedi.
Hı hı.
İşim var, şey var diye ben alacağım dedi. Onu zaten dediği gibi onu
Zaten Esra Hanım ben işteydim o gün. Ben işteydim.
Bir dakika ben işteydim dedi.
hani geldi. Evet, ben zaten akşamüstü indim. 7-7.30'da indim zaten geldim.
Sana evi terk et bir an önce benim yanıma gel diyen Ali mi? Yoksa ben evden kaçıyorum Ali dayanamıyorum diyen sen misin?
Ali mi?
Ali mi dedi sana gel diye, sen mi onun yanına gitmek istedin?
Ya bu gel diyordu.
Ya.
Ben kaçıracağım, edeceğim, gel falan diyordu. Bayramda bazı sorunlar olunca hani konuşuyorduk, yazışıyorduk, hani şey yapıyorduk. Gel dedi, daha fazla çekme, dayanma orada. Sen çoluk çocuğun kölesi misin, bilmem ne demeye başladı.
Ben neydim acaba?
Öyle.
Sonra sana çık gel dedi.
Evet.
Geldiğinde o gün işi varmış.
Hı hı.
Allah Allah. Evet.
Evet, geldi zaten akşam, ben zaten geç geldim.
Hı hı.
Kuğla'dan İstanbul'a geç geldik. Araba geç geldi.
İstanbul'a geldi.
Evet, 7-7.30 falan.
Çık gel çık gel diyen o muydu, sen mi kaçtın? Şimdi Ali diyecek ki o kendi kaçmak istedi bana, o yüzden diyorum.
Ya o bin diyordu. O daha evvel.
Kendini, işini, gücünü nasıl anlattı sana Ali?
Ben plan projede çalışıyorum dedi.
Plan proje.
İş yeri. Evet, plan proje çiziyorum falan dedi.
Yani plan proje dediğim bu belediyelerin şeyleri olur ya, birimleri.
Yok böyle bir iş şeysi, mimar gibi ne bileyim, elektrik şeysinde. Evet.
Elektrikte plan projede çalışıyorum dedi.
Evet.
Bunları soracağım size tekrar. Plan proje, onun plan projeleri çok da ama yaptığı işle alakası yok. Plan proje dedi, o ne çıktı?
Bilmiyorum, onu daha şey etmedim. Aynı dedi. Aynı yerde çalışıyorum diyor.
Nuray'ın işlerini ayarlıyor.
Evliliğiyle ilgili
Bilmiyor.
Hangi işe gidecek, nerede temizliğe gidecek onun plan projesini yapıyor.
plan bu.
Parayı nasıl tahsil ederim? Nuray Hanım ertesi gün nerede çalışacak?
Peki evliliğiyle ilgili ne dedi? Şimdi sen evlisin. Senin evli olduğunu biliyor mu?
Biliyor, başından biliyordu.
Kendi evliliğiyle ilgili ne dedi?
Ya kendi evliliğini ben açtım dava dedi. Haziran 9'unda sonucu mahkemem dedi. Bitecek dedi.
Normalde 3 gün sonra son.
Evet. He, mahkemem bitti mi dedi, şey yapar dedi. Aa, eşim dedi 100 milyar tazminat açtı, istiyor dedi.
Evet.
130 milyar tazminat dedi. Şöyle böyle dedi.
Ödüyorum dedi mi tazminatı?
Ay daha mahkeme bitmedi dedi. Mahkeme biterse son mahkemede ne olacak ne kalacak bilmiyorum dedi.
Peki aranızda 9 Haziran'da görülecek herhangi bir boşanma duruşması var mı? Siz böyle 100 bin lira tazminat talebinde bulundunuz mu?
Yok öyle hiçbir şey.
Böyle bir olay yok.
Yok.
Bu da yalan çıktı.
Evet, bunları hep konuşurken, yazışırken, konuşurken anlatıyordu.
Karısını kötüledi mi? He. Karısını kötüledi mi?
Gelmezden evvel.
Karısını kötüledi mi sana?
Karısını hani çok kavga ediyoruz, şöyle böyle diyor. Fazla bir şey anlatmazdı karısından evvelden.
Boşandıktan sonra nerede yaşayacakmış? Ev hayatından ve düzeninden bahsetti mi?
Kaçtan sonra şey etti. Ev düzeni
Seni götürdüğü ev, karısıyla yaşadığı ev. Orayı sana nasıl anlattı?
beni o 2 gün sonra götürdü oraya.
Peki ne dedi? Burası benim hani ayrıldıktan sonra yaşayacağım ev mi dedi?
Evet.
Dedi. Ali Bey,
Ya hani bir gün şey ettik.
Şimdi Esra Hanım bu
projeler
Esra Hanım
9
elinde patladı.
bir şey diyeyim mi?
Söyleyin.
Bu ben araba aldım dedi. Ben hep yalanlarını yakaladım. Yattı. Bu beni yalanlarına kandırdı ya.
Söyleyin lütfen.
Yalanlarına vurduğu için, ben yerimden, çoluğ çocuğumdan ettiği için ben gerçeklere şey ettim. Aklım başıma toparladım, şey ettim. Ben araba aldım, arabam var. 580 milyar arabam var dedi. Sattım, 80 milyar kar ettim de ev aldım dedi. Beni ev fotoğrafını atıyor.
Hı hı.
Hani ev nerede dedim Ali dedim.
İnternetten çekip attı.
Nerede dedim, hani beni orada burada sığıntı gibi süründürüyorsun dedim.
Evet.
Madem yapacaksan senden yeniden başlayacağız, düzen bu evde yaşayacağız diyordu. Fotoğraf attı.
Hı hı.
Arkadaşlarının eviymiş o, sondan geri söyledi.
Arkadaşının evini kendi satın almış gibi söyledi.
Bir gün beni evine götürdüydü hani.
Hı hı.
Ondan sonra hani Ali aldığın evi tapusu nerede dedim ben bunu. Bu maaştan tapu arı gibi şey yaptı evin için. Oraya buraya aramaya kalktı.
Hı hı. Diğer yalanı,
Onları hep yalan olduğunu şey ettim. Demek dedim senin hayatın yalanmış Ali dedim.
hayatın yalan. Peki bu yalanları buraya gelmeden önce mi öğrendin, burada mı öğrendin?
Evet. Burada geldikten sonra öğrendim ben.
Her şey kocanın seni aramak üzere programa katılması ve bu yayın aracılığıyla kaçtığın kişinin yalanlarını, sahte isimle dolaştığını, sahte isim kullandığını, hayal sattığını, aslında seni o sanal dünyada büyüleyip
Allah çıkardı karşıma. Evet.
Kandırmasını, her şeyin canlı yayında öğrendin.
Evet. Eşyalarını sattığını dahi bilmiyordum ben. Söylemedi. Hani evin burada öğrendim.
Gerçekten mi?
Ama siz eve gittiniz.
Yemin ederim burada öğrendim.
Seninle kaçmak için evdeki tüm mobilyaları satıyor. Bak çok acı.
Benim bir gün, üçüncü gün götürdü evine. O zaman eşyaları duruyordu. Cuma günü işte çocuğu almaya gelecekmiş Nurhan'ı. Ben ablasındaydım. Hani görür mörür dedi, şey dedi. Apar topar biz oradan kaçtık.
Çocuğunun bisikletini satmasını ne düşünüyorsun?
Ama çocuğun eşinin haberim yoktu.
Bak çocuğunun bisikletini satıyor.
Ya tabii çok ayıp etti. Dün kendisinden de konuştuk biz Ali'yle.
Hı hı.
Neden sattın dedim, böyle söylemedin sen dedim. Çünkü hani kaldığımız otelde herkes beni hani sen niye sattırdın eşyayı, eşya parasını düşecek kadar şey misin dedi adamın biri.
Hı hı.
Ben de abi benim haberim yok dedim.
Hı hı.
Adam inanmadı. Ben hani Kur'an üstüne yemin ettim adama.
Hı hı.
Kendi ondan hiçbir şeyine haberim yok dedi.
Her şeyi yayında öğrendin.
Evet bu yayında öğrendim. O evinin eşyasının satılmasını, çocuğun psikolojisi satılmasını hiçbir şeyinden haberim yoktu.
Peki için acıdı mı? Nuray için üzüldün mü?
Evet üzüldüm hani şey yaptım ama benim de başımdan geçti. İlk eşim benim de satardı eşya. Parasız kaldıkça içki şu bunun parası şeye gitti çok satardı.
Hı hı. Yani o zaman Nuray'la empati yapabildin mi? Yani onun geçtiği yoldan, onun çektiği acıları sen de yaşadın ya.
Evet benim.
Yani Nuray'ın bir kadın olarak ne hissetti?
Ama benim haberim yoktu eşyaların satımını.
Hayatım yoktu ama burada öğrendin.
Evet burada öğrendim.
Ve Nuray'ın ne hissettiğini bu stüdyoda senden daha iyi kim anlar? Kimse anlamaz.
Ya hepimiz aynı eşitiz, hepimiz aynı cinsteyiz ama
Niye bunu duyduğun dakikada Ali'ye o tepkiyi vermedin? Sen nasıl bir adamsın demedin?
en son kozu o beni kaçırırken oynadı. En son kozu da ben oynayacağım onu. Ondan sustum.
Sustum bugüne kadar yalan söylemesine izin verdin.
Evet bitmesin.
Ne söylemek istiyorsanız söyleyin.
Ben bunu gene daha başka ne yalanları çıkacak meydana, neler çıkacak daha neler duyacağım diye. Gözüm hani Allah çıkarsın diye şey yaptı.
Buyurun dönün. Şimdi ne? Kızınıza da laf söyledi. Yani o arada kaynadı sanılmasın.
Evet.
Sizin çocuklarınıza karşı da sizden daha fazla konuştu ve hakaret etti. Şimdi ne söylemek istiyorsanız söyleyin. Buyurun.
Söyleyecek bir söz bulamıyorum. Bundan sonra her kadına kandıramaz. Ben çocuklarıma dönmek istiyorum. Evlatlarıma. Hiçbir zaman vazgeçmem.
Evlatlarına dönmek istiyor.
Bugüne kadar geçmedim, bugünden sonra hiç geçmem.
Ali Bey nasılsınız?
Esra Hanım, ben şu anda bir şey diyemiyorum.
Neden?
Bir şey diyemiyorum. Şu anda yayını terk ediyorum. Kusura bakmayın.
Neden? Ali Bey. Gel kız.
Ben halay yapacaktım.
Ya <laughs> Halil abiye bak ya.
Dur dur sen nereye? Halil abi.
Adam olsa dururdu bak.
Gel. Ay Halil abi ya.
Esra Hanım.
İyi ki geldin. Siz böyle geçin.
Adam olsa dururdu yani.
Dur şimdi çifte telli erken oynamayalım. Yarın boşandıktan sonra.